Adaleti sebatla beklediğimiz bir yıl daha geçti. Adalet yerine yine adaletsizlikle yüz yüze kaldığımız bir yıl daha. 17 yıl sonra 17 yaşındaki katil artık aranızda. Tıpkı öldür diyenlerin aranızda olduğu gibi. Ne Hrant Dink cinayetinin arkasındaki karanlığı aramaktan vazgeçeceğiz, ne de adalet talebimizden. 19 Ocak 2007'de Sebat Apartmanı'nın önünde işlenen cinayet o ana ait değildir, biliyoruz. Ardında 100 yılın, önünde 17 yılın hukuksuzluğunu taşır. İçeride de dışarıda da katilleri, öldür diyenleri biliyoruz, tanıyoruz. Yeni değiller. Ne yazık ki eskimiyorlar da. Ne güzel ki bizler de azalmıyoruz. Hrant Dink'e sevgimiz ve mahcubiyetimizle, adalete inancımız ve inadımızla buradayız, yalnız değiliz. Çiğdem Mater, Bakırköy Kadın Kapalı Cezaevi.
O kadar çok ismi geçecek insanımız var ki, o kadar çok siyasi suikast oldu ki, onların tek tek hepsinin yeri gönlümüzdedir. Onları temsilen kaybettiklerimizi ve bu arkadaşlarımızı burada bir kez daha andık. 17 yaşına gelen cinayeti burada lanetlemek için Hrant Dink'i anıyoruz. Faşizme inat, kardeşimsin Hrant.
Faşizme inat, kardeşimsin Hrant. Faşizme inat, kardeşimsin Hrant.
Sivas'ın bir gün hangi kazısından olmuyorum. Yaşlı bir bey beni telefonla aradı. Dedi ki oğul dedi, seni aradık, seni bulduk. Burada bir tane yaşlı bir kadın var. Herhal sizdendir dedi. Allah'ın rahmetine kavuştu. Bunun yakınını falan bulursanız gönderin gelip alsınlar. Ya da biz burada namazımızı kılıp gömeceğiz. Peki dedim amca, ararım. Verdi adını soyadı Beatrice Hanım diye biri. 70 yaşında Fransa'dan oraya gezmeye gitmiş. Aradım. 10 dakika içinde buldum. Biz birbirimizi biliriz, çok azız çünkü. 10 dakika içinde buldum. Gittim dükkanlarına, dedim böyle birini tanır mısınız? Adını verdim yaşlı bir kadın döndü, benim anamdır dedi. Bir de dedim vallahi böyle böyle senin anan nerede? Yani Fransa'da yaşar. Hiç mi senin? Abi dedi, o dedi senede 3-4 kere dedi Türkiye'ye gelir ama İstanbul'a ya uğrar ya uğramaz, kalkar köyüne gider. Terk ettiğimiz köyüne gider. Dedim böyle böyle kalk gitti. Ertesi gün bana bir telefon açtı. Bulmuş, tespit etmiş anası, ağladı birden. Peki getiriyor musun naaşını? Burada mı gömeceksin? Abi dedi ben getireceğim ama dedi burada bir amca var dedi ağlamaya. Amcaya ver dedim. Aldı dedi, amca niye ağlatıyorsun? Oğlum dedi bir şey demedim dedi ben. Dedim ki kızım anandır, malındır. Ama bana sorarsan bırak kalsın burada gömülsün. Su çatlağını buldu dedi. Ben döküldüm. Orada döküldüm. Anadolu insanının ürettiği bu deyişten döküldüm. Bu algılamadan döküldüm. Evet, su çatlağını bulmuştu. Doğrudur. Hanımefendi, Ermenilerin hakikaten bu dünyada gözü, bu ülkede gözü var. Bu topraklarda gözü var. O zaman yazdığımı şimdi size de tekrarlayayım. Tam o sıralarda Sayın Cumhurbaşkanı Demirel, Ermenilere 3 çakıl taş bile vermeyiz diye bir laf etmişti. Ben de bu kadının öyküsünü yazmıştım. Ve demiştim ki, evet biz Ermenilerin bu topraklarda gözümüz var. Var çünkü kökümüz burada. Ama merak etmeyin. Bu toprakları alıp gitmek için değil. Bu toprakların gelip dibine girmek için. Teşekkür ediyorum.
Burada onu anarken bir Hrant güzellemesi yaptığımı sanmayın. Onu ilk tanıdığım gün, daha ilk tanıdığım gün, 2002 yılıydı, barış girişimini kurmak üzere bir araya gelmiştik. Daha o gün o konuşurken düşünmüştüm bunları. Şiarımız olan amasız barışçılık da ne gücün terörü ne terörün gücü belgesi de ona aittir.
Çift taraflı ateşe maruz kaldığı günlerde burada Türkiye'de Taksim'in ortasında soykırım vardır diye bağıracağım. Paris'e gidip orada Concorde Meydanı'nda taşın üstüne çıkıp soykırım yoktur diye bağıracağım derken halkları birbirine düşman eden ırkçı milliyetçi bağnazlığa karşı barışın diliyle haykırıyordu. O resmi tarihin yalanlarına, karartmalarına karşı bir tabu kırıcıydı. Ve biliriz ki karanlıklarda yuvalanmış güçler en çok tabuların kırılmasından, yalanlarının meydana çıkarılmasından, karanlık yüzlerinin görülmesinden korkarlar. Amasız barışçılığın sessiz gücünü kavradığı için susturdular onu. 17 yıl önce bugün, bu saatlerde seni ülkenden, ailenden, dostlarından, toprağından, dizlerinden ayırdılar Ahparig. Sana bu topraklarda gözünüz var diye saldıranlara verdiğin cevabı hatırlıyorum. Bizim bu topraklarda gözümüz var. Çünkü köklerimiz burada. Ama merak etmeyin, bu toprakları alıp gitmek için değil, bu toprakların dibine girmek için demiştin. Sen bu toprakların en has, en değerli yüz akımız evlatlarından biri. Şimdi köklerinin derinlerde olduğu bu topraklarda yatıyorsun. Ülkenin bütün insanları, bütün halkları, Türk, Kürt, Ermeni, Rum, Yahudi, Laz, Çerkes, Arap, Ezidi, Süryani, Roman, daha hepsi, hepimizin kökleri toprağımızın derinliklerinde birbirine karışıyor, birbiriyle sarmaşıyor. İşte bu yüzden ırkçılara, faşistlere, bizleri ayırıp birbirimize düşman etmeye çalışanlara inat, her yıl burada buluşuyoruz. Her yıl faşizme inat, kardeşimsin Hrant diye haykırıyoruz. Hepimiz Ermeni oluyoruz. Hafızayı diri tutmak, unutmamak, unutturmamak için. Ama asıl bu topraklar üzerinde eşit ve özgür insanlar olarak beraber yaşama arzunu, senin vasiyetini kabul ettiğimiz için. Ne var ki sana iyi haberlerim yok Ahparig. Ülkemizin üstüne çöken karanlık yıl be yıl, gün be gün yoğunlaşıyor. Bebeklerden katiller, masum gençlerden kindar nesiller yetiştirenlerin iktidarını alt etmeyi başaramadık. Uğruna can verdiğin insanlık değerleri ırkçı faşist odakların saldırısıyla karşı karşıya.
Ülkeye hükmedenler kendi bekalarını ve iktidarlarını halkları birbirine düşman ederek koruyup perçinliyorlar.
Ve bütün o yıkılan illerde hiçbir suçu günahı olmadan kurban olan insanlarımızı da burada saygıyla ve sevgiyle anıyoruz. Ve uğruna hayatını feda ettiği, daha iyi, daha özgür, daha eşit, daha demokratik bir ülkeye kavuşuncaya kadar belli ki bu acıları yaşayacağız. O yüzden ne kaybettiğimizin biz farkındayız. Keşke bütün ülkede bunun farkında olsaydı. O yüzden bunun üstünü örtmek mümkün değil. Hrant için, adalet için. Kendine ve birbirine güvenenler, bugün burada yan yana olanlar, vicdan sahibi, iyi insanlar, sağ olun, var olun arkadaşlar. Bir 19 Ocağımızı burada tamamlıyoruz. Biz bitti demeden bu dava bitmez. Yaşasın halkların kardeşliği.
Şimdi bitirdim. Görüntü alacağım. Arkadaşım bana.